Selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli müzisyen arkadaşlarım. Ben Ayhan Topçu olarak İzmir, Buca, Şirinyer'de Baju Müzik olarak bir mekan açtık. Allah'ın izniyle artık buradayız. Allah nasip kısmet ederse İzmir'deyiz. İzmir Şirinyer, Buca Şirinyer'deyiz. İşçi evleri lambalarından giriyorsun. İlk sokaktan sağa, işçi evleri lambalarından giriyorsun. İlk sokaktan sağa 50 metre ilerideyiz. Sağ taraftayız. Baju Müzik olarak. Tabii daha eksiklerimiz var. Dükkanımız daha yavaş yavaş yapılıyor. Daha stüdyomuz falan yapılıyor, kuruluyor. Biz şimdilik buradayız. Artık açtık. Bana ulaşmak isterseniz arkadaşlar, Türkiye'nin İzmir Ege bölgesine yakın olan yerlerden, Uşak'tan olur, Kütahya'dan olur, Manisa'dan olur, Salih'den olur, Denizli'den olur, Aydın'dan olur. Arkadaşlarım günübirlik yanıma gelip gidebilirler. Ben artık her gün buradayım. Kıbrıs'a gidip geliyorum arada sırada. Artık İzmirli oldum. Zaten İzmirliydim de artık buralıyım. Arkadaşlar Baju USB Star seti de yapmaya da devam ediyoruz. Update'leri yapmaya devam ediyoruz. Mekanla ilgili çalışmalarımız da açılışımızı yapmadık. Açılışımızı çok değerli kardeşlerime, müzisyen arkadaşlarıma yakın bir zamanda duyuracağım. Allah'ın izniyle burada güzel bir atmosfer yaratacağız. Hep birlikte güzel bir açılış yapacağız. Daha aletlerimiz gelmedi. Daha piyanolar, aletler, sazlar, amfiler, kolonlar, aletler, orklar onlar gelmedi. Onları da bekliyoruz gelsin Allah'ın izniyle. Şimdilik buradayız. Dükkanımızı açtık. Tüm müzisyen kardeşlerimi, İzmir'de olan kardeşlerimi, bana yakın çevrede olan kardeşlerimi beklerim, gelsinler, otursunlar, kahve içelim, çay içelim, sohbet edelim. Buradayız artık Allah'ın izniyle. Baju Star Set'i de update'lerine de devam ediyoruz. Bugün gene bir şeyler yaptınız. Yaptık daha doğrusu da.
Halaya
Halaylar yaptık. Ha bu arada Evet, bu arada arkadaşlar Baju USB Star Set'in içerisinde toplam 3 tane set var.
İbocan çökertme yapmış.
pa800 64 MB, pa2x 128 MB, pa3x 256 MB'lik RAM ile çalışıyor arkadaşlar. USB'mize almak isteyenler git sanal pazardan internetten 9 taksitle alabilirler. Oradan satışı alabilirler. Benden alabilirler. Beni arayarak alabilirler arkadaşlar. Update'lerimize de kaldığımız yerden devam ediyorum. Artı bu yapmış olduğumuz setle hem restoranda çalarsınız, gazinoda çalarsınız, pavyonda çalarsınız. Ama biz artık bundan sonra düğüncü kardeşlerime, yani düğünde çalan müzisyen sanatçı kardeşlerime de onlar için özellikle artık bu saatten sonra sürekli onlar için de bir şeyler yapacağım. Yani düğüncü Düğün çalan arkadaşlarım, sanatçı kardeşlerim için. Onlar için de bu setimizi daha çok hızlandıracağız. Update'lerimiz sürekli devam ediyor. Evet Kadir kardeşim, neler yaptık?
Halayları gösterelim.
Evet.
Bugün 5 tane halay yaptık. İbocan gelecek mi böyle ekranda göster.
Geleyim abi.
Doğulu kardeşlerimi düşünelim burada. Doğulu kardeşlerimizi de düşünüyoruz artık.
Zaten İbocan çökertme yapmıştı.
Evet.
5 tane de halay yaptık. Klap halay.
Ha.
Ondan sonra Mardin hızlı omuz halay. 2 4'ü 6 8'i. Bir de Segavi. Segavi de ağır halay oluyor.
Biraz çal bize gülüm be. Biraz çal.
Başlayalım.
Böyle kısık sesle çal bize biraz böyle. Hafiften hafif.
Klap halaydan başlayalım biz. Kendinden senkoplu bu. Bu klap halay. Bunu tanıttık. Segavi ile devam edelim. Segavi ağır halay. Normalde 82-83 tempoda. Ona da hemen girelim. 82'den çalalım. Bunda sadece darbukalar geliyor. Birinci varyasyonda. Bir de bunu zurnayla yapalım.
Bu Segavi böyle. Ondan sonra şimdi Koçeri yazmıştık. Koçeri'nin 2 4'ü 6 8'i. Yalnız bunlar bendirli geliyor. Yani normalde yazılan koçerilerden biraz farklı. Onu da
Harbe değil mi?
şey Arbani.
Arbani ha.
Arbani ile yazılan.
Hı.
Şimdi onu tanıtalım normal elektro bağlamayla. Başlayalım şimdi. Şeyler geliyor, arbaniler geliyor. Davullu bölüme geçiyorum. Dördüncü varyasyon, üçüncü varyasyon da var. Bir de bunun 6-8'ine geçeyim. Tempoyu kilitleyerek. Burada tempoyu kilitledim. 6-8'e geçiyorum aynı tempoda. Aynısı yine aynı şekilde. Bu normal şey. Bu defli olanlar. Şimdi bunların normal Mardin usulü darbuka, bateri o ritme geçelim. Aynı şekilde tempoyu kilitleyerek geçtim. 2-4'ten başlıyoruz. İlk iki varyasyon 2-4, ondan sonra 6-8.
Ritimler böyle, halay ritimleri.
Evet, Kadir kardeşim Mardinli. Benim yanımda kardeşim sağ olsun bana çok destek oluyor. Ona buradan hepinizin önünde teşekkür ederim.
Ne demek abi, Allah razı olsun.
İbrahim Topçu'ya da teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, saygılar, sevgiler, hürmetler dilerim. Allah bütün müzisyen kardeşlerime bol bol kazançlar nasip etsin. Sizleri seviyorum.